Ama izleyelim bir daha. Yorekok'a gülüyorum ya. Gerçekten gülüyorum yani.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en boktan, manasız ve gereksiz kanalına hoş geldiniz. Ben Yorekok. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle yine YouTube'un en zevkli
yedi yirmi dört açık. Uyumayacak mısın sen? Uyumayacak mı? Ha, bana da al, bana alma ya. Var sigaram gerçi. Yok yok alma.
kısmına uğruyoruz. Kamera şakaları.
Bu şakamız ise pardon deyip insanlara trolleyeceğiz.
Bana sandviç yaptırsana Rauf.
Nasıl geçeceğiz oğlum? Aa, aa.
Sandviç yaptırsana bana.
Lan!
Ama bu şakalar bambaşka. Neden mi? Çünkü annenizin kalbine indiriyorsunuz.
I've fallen and I can't get up.
Tamam, şimdilik anneye YouTube'a anlatıp senin üzerinden view kasacağım laflarını görmezden gelelim. Bu şakaların temaları da oldukça garip. Mesela anneme hırsız şakası, anneme kafam yarıldı şakası ve son olarak anneme ölüm şakası gibi isimlere sahipler. Yani yaşlı annenizin kalbine indirmek sanırım bu gençler arasında yeni trend olmuş durumda. Hey, burası YouTube dostum. Burada hiçbir şeyin sınırı yok. Neyse, gelin ve incelememize geçelim.
Selamlar. Sessiz olmam gerekiyor çünkü annem içeride beni duyabilir. Şimdi annemi evde korkutacağım. Bir tane şeyden korkuyorum. Birincisi kardeşlerimin korkması. İkincisi eve girerken anneme yakalanmam.
Yani şu çocuğun dediklerini duyuyor musunuz? Biraz sonra annesi kalpten gidecek ama kardeşlerinin korkmasından daha çok korkuyor. <laughs> Korkma ya, bence elektrikli testere alıp Texas katliamı filmindeki gibi bütün apartmanı korkutmalısın. Bunu cidden tavsiye ediyorum.
Kimsin?
Benim anlamadığım şey, baban oradan beyzbol sopasıyla çıksa ne olacaktı? Bu çocuğun suratındaki bu saçma sapan gülümsemenin silinme hızının iki katına çıkacağına adım gibi eminim.
Ne arıyorsun? Allah seni var ya gerizekalı. Sen ben nerede kalmayacak mıydın? Pis.
Oğlum ruh hastası mısın ya? Annenin korkmasından bu kadar zevk alıyorsan bence bir doktora görünmen lazım.
Kadın ağlıyor lan.
Yani kendinizi bir şu psikolojiye koyun. Eve seri katil mi girdi yoksa ay adam mı girdi belli değil. Ama çocuk işkence etmeye devam ediyor ve kazanacağı YouTube parasından oldukça mutlu.
Mıydın? Pislik ödümü patlat.
Oğlum bir de yaş gereği olabilir abi, her şey olabilir. Bir anda böyle kalp, kalbine bir şey olur. Olur abi yani.
Abi Türkiye. Hani kadın harbiden korku, korkar yani.
Annen lan annen amına koyayım. What the fuck?
Çocuklar korkacak. Ne yapıyorsun sen ya?
Kadın ağlıyor lan.
Anne niye ağlıyorsun? Şaka yapıyoruz. Alt tarafı şaka yani. Yani ne kadar anneyi üzmeye meraklı çocuklarsınız ben anlamıyorum. Kadın o kadar seni yetiştirmiş ve büyütmüş. Ama sen gidip YouTube üzerinde annene kalp krizi geçirtmeye oynuyorsun. Neyse. Bazen de şu şekilde yapılmış aşırı yalan ve komik içerikler çıkabiliyor.
Kafam yaralı şakası yapacağım. Gördüğünüz üzere elimde ketçap var.
Ketçap mı? Cidden mi lan? Bence direkt kuzu kesip kanıyla yapman daha gerçekçi olurdu. Yani işin komik tarafı da annelerini bu tarz bir içerikte trolleyecek olmalarına inanmaları. Ya bu şakaları yetişkinlere yapıyorlar arkadaşlar.
Ve güçlü bir şekilde çığlık atacağım. Ve de annemin tepkisini ölçeceğim.
Abi çocukta zaten öyle bir şey yok ki yani.
Bak abi senden gerçekten yani hem ses olarak hem ses tonu olarak bir YouTuber olmaz yani baba. Olmaz abi. Böyle şeylere kasmana gerek yok yani ya.
Annemin tepkisini ölçeceğim.
O annenin tepkisini mi ölçeceksin? on Ebola puan üzerinden on veriyorum ki annen kafayı yiyecek.
Annemin tepkisini ölçecek.
Of neyse artık dil dökemiyorum ya.
Giydiğin eşortmanı sikeyim.
Yani prodüksiyonu takdir ediyorum. Yine de gerçekçi olsun diye sandalyeden gayet sert bir şekilde düşüyor arkadaş.
Kafamı vurdum. Kafamı vurdum.
Benim oğlum böyle bağırsa ben odaya gelmeye bile tenezzül etmem. Büyük ihtimalle yine içeride mastürbasyon yapıyordur diye düşünürüm.
Kafamı.
Ha zaten çocukta da böyle oldu. Ev ahalisi sanırım çocuğu evlatlıktan reddetmek için yer arıyor. Bu video aslında bayağı eğlenceliymiş.
Dalga geçme Özgür. Çok manyaksın.
Oh yeah, ver müziği arkadan, dans ediyoruz. Anneme ölüm şakası yaptım. Fuck yeah, dubstep.
<laughs>
Çok manyaksın.
Yani şu an annesinin neler düşündüğünü görmek isterdim. Çocuğum mühendis olabilir. Ders çalışıp mekatronik okuyabilir. Fakat YouTube'da bana böyle şakalar yapıyor. Babakok yine sinirlendi, Babakok annelerin yanında.
Oh my god, he is retarded.
Ama daha durun. Şimdi ölüm şakalarının en büyüğünü inceleyeceğiz. Bu videoyu izledikten sonra YouTube ve gençlere artık tamamen ümidimi kesmiş bulunuyorum.
Bugün, ay bugün ne yapacağım söylemedim, başlıkta yazıyor diye. Bugün anneme ölüm şakası yapacağım.
Annene intihar etme şakası yapıyorsun.
Bak bu kızdan olur mesela YouTuber.
Neden bu kadar şen şakraksın anlamadım ki. Hatun bunları anlatırken sanki Nickelodeon T V'de program sunuyor gibi takılıyor.
Nasıl yapacağım? Şimdi her şey hazır aslında. Şöyle yapacağım. Burada ilaçlar var. Herhangi bir ilaç aldım. Anneannemin ilaçlarından aldım. Ondan sonra bunları biraz böyle yerlere falan sereceğim. Ondan sonra bir şeyi böyle yere düşüreceğim.
Ya bu video aslında çok güzel bir video olacakken tam köşesinden dönmüş ve fail olmuş durumda.
Anne! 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 Anne!
Evet, işin en sevdiğim tarafı da bu çocukların annelerinin ilk çağırdıklarında hiçbirinin gelmemesi. Yağmur da bu videoda götünü yırtıyor ama annesi gelmiyor. Büyük ihtimalle ya kızı kendine bırak, yine erkek arkadaşından falan ayrılmıştır diye düşünüyorlardır.
Anne! Anne!
Ne oldu kızım?
Şundan iyidir, çok kötü eğlendim.
Kızım! Gel yavrum, gel annem, gel. Kalk kalk.
Kameraya el salla.
Of, artık dayanamayacağım. Cidden artık.
What the fuck?
Kameraya el salla.
Of.
Kadının direkt sallaması ne?
Kameraya el salla.
Kadın direkt el salladı.
Of, artık dayanamayacağım. Cidden artık sabrım tükendi.
Ay Sena nasıl yaparsın bunu?
Evet arkadaşlar.
Bir de şu halime bak yani.
Yani şimdi artık
Abi tam tam bir anne ya. Ay Sena nasıl yaparsın bunu? Of.
Artık bu tarz içeriklerden ne kadar rahatsız olduğumu size şu şekilde anlatmak istiyorum. Merhaba, ben YouTube Amerika'dan Jonathan. Bugün YouTube kreatif ekibi olarak size yeni bir özellik getiriyoruz. Annenize ve yakınlarınıza şaka yapıp bir milyon izlenme kazanma. Bunu nasıl yapacaksınız? Çok kolay. YouTube ana sayfanızdaki kuru kafa butonuna tıklayın ve videonuzu yüklemeye başlayın. YouTube'a hoş geldiniz. Burada her şey mümkün. Eğlenceli ölüm şakaları.
YouTube Amerika'dan Jonathan.
Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel bir
Efendim Kaan?
Ha yok bir şey abi.
Ne dedin?
YouTube Amerika'dan Jonathan.
<laughs>
Onu tekrarladım da. Şahane.
kamera şakası hazırladık. Arkadaşımın önünde beynimi dağıtacağım. Çok güzel olacak, çok güzel. Hey salak!
Bu da çok iyi ya.
Şakalandın. Arkadaşlarımın önünde kendimi asacağım. Bakalım tepkileri ne olacak? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Ay iki koyacağım oğlum, ölürsün. Şakalandın. Bugün cam silişip ölme şakası yapacağız. Şakalandın. Evet arkadaşlar, bugün Ebola içeceğim. Şakalandın. Şakalan, şakalan, kamera şakası. Eğlenceli ölüm şakaları. Kandırıldın.
Geri zekalı ya.
Evet arkadaşlar, bu hafta da YouTube'da hayırlı bir evlat nasıl olunur bunu öğrendik. Eğer siz de hayırlı bir evlat olmak istiyorsanız Baba Kok'un sözünü dinleyin ve dediklerimi uygulayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir şey soracağım. Neden Morgan Freeman'ı kullanmış orada? Kaan sence?
Ha, hiç fikrim yok abi. Çok takip etmedim. Yani izledim ama içeriğine kafa yormadım ya.
Yapmadık mı? Alo! Ne? Dava mı açacakmış?
Vardır bir seri.
Gitsin bir tane alışveriş merkezinde vlog çeksin, beni sinirlendirmesin ha. Ne istiyorsa verin lan. Şu an gayet iyi.
De sub olayım demiş. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Eyvallah yani ya. <coughs> Açıyor muyuz abi? Geliyor. Bakıyorum. sıfır on beş P iki yüz elli Valence var. Diğerlerinin hepsi e, şuradan bile profit geliyor. yirmi altı dolarlık kasa. Bir test yapalım. Anladım. Test yaptık ya amına koyayım. Hemen şey var zaten. Profit ver. Bak şimdi gerçeğini açacağım. Şimdi ne olacak chat? İyi izleyin. İzle. Dur! Puh! Neyse bir. Bir Ceyhun.